Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Güneş. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, Allah'ın izniyle bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, birkaç önemli mesele var arkadaşlar. Klasik yani, önemli derken işte tavukçulukla alakalı rutin olabilecek şeyler e, oluyor. Onlardan bahsedeceğim. Ama ama bu bu nipel suluklardan şikayetçiyim. Vallahi bunlardan şikayetçiyim. <laughs> Kalitelilerini bulduğum anda bunları değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi gene kırıldı bu. Ee, bunlar yani bugün işten bir geldim baktım kırılmış. Ee, o kırılan yeri şöyle görürsünüz. Bu bayağı bir kısa kaldı artık. beş metre falan kaldı yani boyu. Kırılan yerle iki yeri birleştirdim arkadaşlar. Şu an bir sorun yok. Tekrardan sularını verdim hayvanların. Yani e, depoyu boşaltmışlar. İçerisi berbat olmuş. Hayvanlar çamur çökek içerisinde. E, akşama kadar da bugün kimse yoktu. E, bir iki hastane işlerimiz var bu aralar. Hepinizden de dua bekliyoruz. E, hastane işlerimiz var. Onlarla ilgileniyoruz bir taraftan. Çalışıyoruz bir taraftan. Kümesle tavuklarla ilgileniyoruz bir taraftan. E, hepsini götürmeye çalışıyoruz. İdare etmeye çalışıyoruz. Biraz yoğun bir maratondayız. Bayağıdır da video da atmıyordum. Ee, çok şükürler olsun. Bu arada hepinize teşekkür ederim. Artık ilk bin abone çıtasını aştık yani YouTube'dan. Gerekli izlenme sayımızı, dakikamızı tamamladık. İzlenmişiz. Ee, tavuklar, hastane, iş yeri vesaire derken bu aralar yoğunuz arkadaşlar. Ee, tekrar dediğim gibi dua etmeyi unutmayın. Rabbim tüm hastalarımıza hayırlı acil şifalar versin. Ee, kimseyi dert verip derman aratmasın. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şu sulu ya tavuklarla bu aralar gerçekten ilgilenemiyorum ya. Hayvanlar hemen belli ediyor kendisini ilgilenemediğim zaman. Şimdi arkadaşlar bu geçen hafta yapmıştık ya, e, kümesin altını komple kazımıştım hatırlarsınız. Kazıyınca bunların boyları böyle yükseldi. Burayı e, tünek olarak kullanıyorlar. Aslında bir ahşap tünekten, ahşaptan da tünek yapmıştım ama e, bu da kaydı falan, tarumar olmuş. Bu aralar gene dediğim gibi ilgilenemiyorum. Birkaç gün daha da e, böyle hayvanlarla idare edeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şimdi ondan dolayı bunun üstüne çıkıyorlar büyük ihtimalle. Çıkınca da bunun, e, bu basit bir malzeme yani, şöyle göstereyim.
Plastik gibi bir malzeme hemen çat çut kırılıyor arkadaşlar. Zaten bak daha öncesinde ben buraya bir ek yapmışım ama e, hem ekten hem daha da uzun yerinden kopmuş. Şöyle şu kadarlık bir parçamız gitti, yaklaşık iki metre. iki metre daha kısaldı suluklar. E, tavukların altına hemen bir talaş desteği attım. Yani dediğim gibi burayı çok ıslatmışlar. Şurası özellikle kopan kısım. Tavukların kendisinde çamur çökek olmuş. Bir de dışarıya açmamıştım. Havalar soğudu arkadaşlar burada tekrardan. Geceleri sıfırlara kadar düşüyor şu anda. Gündüzleri on iki on üç derece ama geceleri sıfırlara düşüyor. Bilin bakalım bizim sürprizimiz ne? Vallahi ya var ya, vallahi maşallah dediğin üç gün yaşamıyor derler ya. Tam olarak öyle. Hatırlarsanız bundan iki video öncesinde demiştim ki e, kümeste gurk yok arkadaşlar demiştim. Bak şu an gurk kaç tane tavuk var bak. Bak. Bak bir, iki, üç, dört, iki, üç tane de ben yıkadım. Bunları e, bizim tavukçu abiler falan bir suya sok çıkar dediler. Şöyle soğuk bir suya. Nedenini bilmiyorum yani, tüyleri ıslansın diye mi yoksa işte ani bir böyle bir şok gibi bir şey geçirsinler diye mi, neden bilmiyorum ama gurk böyle gerçekten de suya soktum. beş altı tane suya soktum. Bak dört tanesi tekrar girmiş oldu ama iki tanesinin sesi soluğu kesildi yani. Ondan sonra inşallah bu gurk denen olayı da atlatırız. Çünkü biz biliyorsunuz yumurta satışı yapıyoruz. Hayvanlarda gurk olması bizim için riskli bir durum. Şimdi kanibalizm muhabbeti vardı. Ee, Allah'a şükürler olsun hocam bir e, takviye verdi, kalsiyum takviyesi. Kanibalizm şu anda kümeste sıfır arkadaşlar. Yani gerçekten söylüyorum artık, korkuyorum yani, ben neye sıfır dersem tekrar peydahlanıyor kümeste ama inşallah böyle bir şey tekrar başımıza gelmez. Kanibalizmi e, bir haftalık bir sürecin sonunda e, tamamen yok ettik. Kümeste şu an kanibalizm falan kalmadı. Sadece işte e, bu yaralı tavuklar, kanibalizm zamanından kalan yaralı tavukların e, iyileşme süreçleri var. Onun haricinde hiçbir sıkıntı, sorun yok arkadaşlar. Şimdi dedim ya sıfırlara kadar düştü geceleri diye. Şimdi normalde ben e, iki yüz elli iki yüz altmış iki yüz altmış üç yumurtaya kadar çıktım arkadaşlar. Ama e, havaların etkisi var sanırım, bilmiyorum. E, yumurtalar düştü. Bugün iki yüz yirmi tane yumurta topladım kümesten. Ondan sonra bir de dediğim gibi bu su falan muhabbeti olmuş. Belki bundan dolayı böyle bir stres olabilirler. Bir de follukları bu terbiyesiz gurk olanlar kaplıyorlar, altı yedi tane. Hiç çıkmıyorlar folluklardan. Arkadaşlarının yumurtlamasına engel oluyorlar.
Bilmiyorum. Ee, onu da atlatacağız inşallah. Bugün e, sayı iki yüz yirmilere kadar düştü. Havanın da etkisi var. Bir de ben soba yakmıyorum. Sobam aslında kurulu. Yani şöyle gördüğünüz gibi kümesin içerisinde soba kurulu ama şimdi hocam bana dedi ki Muhammed yani e, çok aşırı sıcak oluyor soba yaktığın zaman. Bu da tavuklardaki e, tüy dengesini şaşırtıyor. Yani hayvanlar yaz oldu sanıyor. Tüye giriyor vesaire. E, tüye girdiği zaman hayvan gene yumurta kesiyor biliyorsunuz. Yani zaten bizim tavuklar maşallah var arkadaşlar, yumurta kesmeye yer arıyor hepsi. İnşallah öyle e, öyle başka sıkıntı çıkmaz. Böyle hayvanlarla ilgileniyoruz. Yoğun bir maraton yaşıyoruz bu aralar. Her şeyle uğraşıyoruz. Ee, vallahi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. O da yani merak edip soran insanlar var birkaç tane. Niye video atmıyorsun falan diye. Ee, onlar için çekeyim dedim. Aslında böyle hiç video çekecek falan ne tadım var ne de böyle zamanım şu an. Zaten akşam çekiyorum videoyu da. İşten geldim, gece vaktinde çekiyorum şimdi. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bol bol dualarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.